Hareket sistemi muayenesinde her ne kadar eklemler, kaslar, ligamanlar ve nöral yapılar muayene edilse de bunun dışındaki yapılar da ağrıya sebep olabileceğinden mutlaka vasküler yapılarında muayene edilmesi lazım. Arteriyel ve venöz sisteminde kontrol edilmesi gerekir. Bunlardan en basit test mutlaka klavikasyon, topallama şikayeti olan hastalarda damar yapıları arteria dorsalis pedis, tibialis posterior, popliteus, femoral arter palpasyonun yapılması gerekir. Artı bacaklarda eğer herhangi bir şekilde venöz dolgunluk varsa aşağı sarkıtma testi, oturun efendim, oturun. Sarkıtarak hastadaki venöz dolgunluk olup olmadığı, önce bir damar yapıda bir şişme olup olmadığını, morarma olup olmadığını kontrol edilmesi, hastanın sırt üstü yatırarak, yatırın efendim, yatırın efendim, sırt üstü, sırt üstü, sırtın yere gelsin, sırtın yere gelsin. Yatırılarak hastanın bacaklarının 45 derece pasif fleksiyona getirip, gevşek bırak, rahat bırak, kaldırarak hastanın ayaklardaki olan venöz dolgunluğun azalıp azalmadığını elevasyon testinin yapılarak damar sisteminde gözden geçirilmesi uygun olur.